27 Kasım 2019 gününden bu yana dış politikamızın en önemli gündem maddelerinden birini oluşturuyor biliyorsunuz Libya. Niye? Çünkü 27 Kasım 2019 günü Türkiye ile o dönemde Trablus'ta yerleşik ve Bingazi merkezli muhalif isyancı General Halife Hafter'in arkasına bütün ülkeleri alarak kuşatmış olduğu Trablus'ta varlığını sürdürmeye çalışan Birleşmiş Milletlerce meşru Libya hükümetiyle Akdeniz'in kaderini değiştiren o ünlü deniz sınırları anlaşmasını imzaladığımız gün. O gün esasında Libya'nın kaderi değişti ve bugün o Libya'da çok önemli gelişmeler yaşanıyor. O nedenle Libya'yı geniş olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Niçin? Çünkü Halife Hafter denilen isyancı, kendine Mareşal unvanı takmış adam, arkasına Mısır'ı, İsrail'i, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Rusya'yı, bitmedi Fransa'yı, Yunanistan'ı, herkesi almış, bütün para yığılmış, bütün silahlar yığılmış ve Trablus, başkent Trablus'un kapısına dayanılmıştı. Ve Türkiye bu denklemi bozan tek devlet oldu. Önce anlaşma imzalandı. Biliyorsunuz 10 yıllık çalışmasıydı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı'nın. Ama takdir etmemiz gerekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi iradesi olmasaydı bu işler bu noktaya gelmezdi. Onu da söyleyeyim. İstediğiniz kadar rapor hazırlayın. Ama siyasi irade gidip Sarraç'ı çağırıp Başkanlık Konseyi Başkanı, gel kardeşim şu imzayı at, seninle biz bu anlaşmayı yapalım, sonra da ben seni geleyim kurtarayım demedikçe hiçbir şey olmazdı. Erdoğan bunu yaptı ve Doğu Akdeniz'deki bütün taşları yerinden oynattı. Ve o çerçevede iki meşru yönetim, iki meşru devlet, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Libya hükümeti ve devleti bir askeri anlaşma imzaladı ve o askeri anlaşma çerçevesinde ordumuz oraya gitti. İHA'lar, SİHA'larla bütün bir savaşın kaderini değiştirdi ve Hafter güçlerini Sirte Cufra hattına kadar sürdük.
Sirte-Cufra hattına gelindiğinde gerek Rusya gerek Mısır'dan gelen çok net askeri tehditlerle karşılaşıldı ve sanıyorum o noktada durulması Trablus-Ankara hattında kararlaştırıldı. Bana göre Sirte alınabilirdi. Bunu yine tekraren söylüyorum. Nasıl ki Karabağ'da Han kenti alınabilirdi diyorsam bunu tekraren söylüyorum. Sirte alınabilirdi, sonra masaya oturulabilirdi. Neyse, geçelim. Çünkü anladığım kadarıyla Türkiye, Arap dünyasının en kalabalık ve en güçlü ordusuna sahip Mısır'la Libya topraklarında, bir başka Arap ülkesinin topraklarında askeri anlamda karşı karşıya gelmek istemedi. Bunu ileride tarihçiler daha iyi değerlendirecektir. Ukalalık yapmak da istemiyorum. Şimdi bu olaydan sonra yaşanan gelişmeleri hep beraber uzun uzun konuştuk. En son geldiğimiz nokta biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in vasıtasıyla ülkede tüm tarafların kabul ettiği bir Milli Birlik Hükümeti kurulmasıydı. Milli Birlik Hükümeti geçici bir hükümet ve bu hükümetin bir numaralı görevi ülkede istikrarı ve bütünlüğü sağlayarak 24 Aralık 2021 günü milleti, Libya milletini sağ salim sandık başına götürmek. Böyle bir görevle geldi ve Libya Başbakanı Abdülhamit Debeyba ciddi bir sorumluluk aldı. Geniş tabanlı bir hükümet kurdu ve bugün tarihi bir olay oldu. Doğudaki Sirte'deki meclis toplandı. 2-3 gündür toplanıyordu bu konuda ve Debeyba başkanlığındaki Milli Birlik Hükümeti'ne güven oyu verdi. 134 milletvekili katıldı oylamaya, 132'si evet, ikisi çekimser kullandı. 36 milletvekili de oylamaya katılmamayı tercih etti. Demek ki onlar bu durumdan pek memnun değiller. Ama sonuç itibariyle şu andan itibaren, bugünden itibaren, birkaç saat öncesinden itibaren evet, Libya'da yeni bir hükümet var. Abdülhamit Debeyba'nın başkanlığında. Ve bu hükümet Türkiye'ye dost bir hükümet. Niye diyorum? Çünkü Sirte'deki meclis toplantıları sırasında Libya Başbakanı, yani şimdiki Başbakanı Debeyba'ya Türkiye ile yapılan anlaşma soruldu doğal olarak. Ve o da dedi ki Türkiye anlaşması Libya'nın ulusal çıkarları için mükemmel bir anlaşmadır. Biz bu anlaşma sayesinde Doğu Akdeniz'de hem haklarımızı genişlettik hem de Doğu Akdeniz'de söz sahibi olduk. Artı Doğu Akdeniz'de doğal gaz kaynaklarından yararlanma şansı doğurduk. O yüzden Türkiye ile yapılmış olan bütün anlaşmalar, askeri, jeopolitik, deniz neyse hepsi devam edecektir dedi. Bu Ankara için güzel bir not. Ankara için güzel bir not. Nitekim Serraç'ta yani Türkiye'ye gelmiş ve bütün bu olayların başlangıcında olan Başkanlık Konseyi Başkanı Serraç da bu güven oylamasından sonra yaptığı açıklamada Debeiba'yı, Milli Birlik Hükümeti'ni tebrik etti ve bütün kurumların, bütün hükümet kurumlarının yeni bakanlara ve yeni başbakana görev devir teslimlerinin hemen yapılacağını söyledi. Zaten o bu açıklamayı yaptığında da Birleşmiş Milletler tarafından oluşturulmuş süreçte kurulan Üçlü Başkanlık Konseyi de görevine başladı. Şimdi bunun Milli Birlik Hükümeti kimliği çok önemli ve bir not size iletmek istiyorum. Bu da moral yükseltici bir not. Eski Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı var, Ahmet Mitik. Artık o konseye gitti bugün itibariyle ama o son açıklamasında dedi ki Libya'daki mali bölünme geçtiğimiz pazar günü itibariyle sonlanmıştır. Çünkü Trablus'taki merkezi hükümet bütün Libya'daki memurların maaşını tek Merkez Bankası üzerinden ödemesini yapmıştır dedi. Bu çok önemli. Bir ara biliyorsunuz orada iki tane <laughs> Merkez Bankası vardı. Şimdi bire indi ve Trablus'taki hükümet bütün Libyalı memurların maaşını ödeyen siyasi güç oldu. Ve devam etti. Bu tüm devlet kurumlarında birleşmenin ilk başlangıç noktasıdır dedi. Yani demek ki artık karşımızda bir batı, bir doğuya bağlı ayrı ayrı kurumlar olmayacak. Bütün bakanlıklarda tek bir merkezde, yani Trablus hükümetinde buluşacak. Ama Abdülhamit Debiba Sirte'deki parlamentoya teşekkür ederken dedi ki artık Libya'da hiçbir zaman geçmişte olduğu kadar merkezi otoritenin güçlü olduğu bir dönem yaşanmayacak. Hep beraber yerel yönetimlerin güçlenmesi için çaba göstereceğiz dedi. Bu da federal olmasa bile gevşek merkezi yönetimli bir Libya'ya doğru ilerlediğimizi göstermesi bakımından önemli. Libya çok özel bir ülke. Yüzlerce aşiretin olduğu, bunlardan 17 tanesinin çok güçlü olduğu, 3 ayrı bölge Fizan, Trablus ve Doğu'daki bölgelerle çok farklı bir ülke olduğu için yerel yönetimi güçlü, merkezi otoritesi biraz daha kendi kabuğuna çekilmiş bir yönetim belki de bu millet için önemlidir. Zaten bu işlerin iyi gideceğini de bir yerde anlamıştık. Çünkü dün ilk defa Libya'nın en önemli kentidir Misrata. Fehmi Başa, yani eski İçişleri Bakanı'nın memleketi ve batıdaki siyasi yapılanmanın da ana güç merkeziydi Misrata. Misrata Bingazi iç hat uçuşları da Afrikiye Hava Yolları vasıtasıyla dün başladı. Artık haftada 4 gün uçaklar gidip gelecek. Böylece Libya'da bir normalleşme sürecine doğru devam edeceğiz ve bu çerçevede de inşallah bir patırtı kütürtü çıkmadan devam edilecek. Şimdi bu patırtı kütürtü çıkmadan lafı önemli. Niye ben bu lafı ettim? Çünkü Libya'nın yeni başbakanı, Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Debiba dün yine Sirte'deki güven oyu isteme konuşmasında artık dedi ülkedeki 20 bin yabancı paralı askerin gitme zamanıdır. Çünkü Sirte Cufra hattını ortada buluşturan o ünlü ateşkestin bir numaralı kuralı 4 ay içinde bütün yabancı milislerin, paralı askerlerin, şunların bunların Libya'dan çıkmasıydı. Ve bu süre Ocak 23 yanılmıyorsam o tarihte sonlandı. Ve hala kimse gitmiyor. Fakat burada Libya'nın yeni başbakanı dedi ki onların varlığı, yani yabancı savaşçıların varlığı bizim egemenliğimizi ayaklar altına alıyor. O yüzden bunlar buradan bir an önce gidecek. Şimdi bu gidecek olanlar kim? Söyleyeyim. Bir, Rusya'nın Wagner paralı askerleri var. Tam bu noktada nereye kilitleneceğimizi yavaş yavaş anlıyorsunuz. Birinci şık, 2000 Wagner paralı askeri var Rusya'nın. Ve bu askerler Sirte Cufra hattındaydı. Sonra o bölgedeki aşiretler o kadar öfkeli ki onlara birazcık geriye çekilmek zorunda kaldılar ama Libya'nın doğusunda ve güneyinde Rus hava kuvvetlerinin uçaklarının güvencesi altında hala operasyonlarını sürdürüyorlar. İkinci grup doğrudan doğruya Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Libya'ya savaşmak için getirilmiş Sudanlı Cancavit milisleriyle Çad ve bazı Afrika ülkelerinden gelen paralı askerler. Bunlar Wagner gibi Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı değil. Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı bir başka ülke milisleri de var. O da Suriye'den Baas rejimi vasıtasıyla taşınan bazıları. İddialar Türkiye-Katar İttifakı'nın da Suriye'deki bazı savaşçı unsurları bunlarla dengeleme yapma amacıyla bölgeye taşıdıkları yönünde. Olabilir. Eleştirilecek bir durumda değil. Yani çünkü eğer karşı tarafta 18 bin paralı asker varsa sizin de burada dengeyi sağlayacak birkaç unsurunuzun olması normaldir. Şimdi Mısır ilginçtir. Debeiba'nın bütün paralı askerler gitsin buradan çıksınlar düşüncesini açıkça desteklediğini duyurdu. Ve yine Trablus'taki kaynaklar Arap basınına yaptıkları açıklamalarda Türkiye'nin de bu milislerin, paralı askerlerin bir an önce bu ülkeden gitmesi yönündeki kararları desteklediğini ve hatta kontrolü altındaki bazı unsurları yavaş yavaş Suriye'ye döndüreceği yolunda bilgiler var. Demek ki bir dirsek teması var Mısır'la Türkiye arasında. Çünkü ikisi de anladığım kadarıyla meşru ordular üzerinden konuşmayı tercih ediyorlar. Niçin? Çünkü Türkiye'nin meşru ordusu var orada. Hükümetle anlaşmış, orada biz varız. Ve bu yabancı milisler gitsin lafı Türk ordusunu Libya'da kapsamıyor.
Benzer şekilde Mısır'da biliyorsunuz Sirte-Cufra hattı devamında şunu söylemişti. Eğer ulusal güvenliğimi tehdit altında görürsem kendi ordumla girerim oraya demişti. Benim anladığım kadarıyla bir dirsek temasıyla bu bütün yabancı unsurların buradan atılıp çıkarılmasında bir ön mutabakat var gibi gözüküyor. Çünkü El Cezire, özür dilerim, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu El Arabiya'da yer alan bir bilgi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Çad ve Sudan'dan gelmiş olan milislerden 5000'ini ülkelerine geri yollama kararı aldığını ve Trablus harekatını beceremediği için artık ülkede kontrolü sağlamasının imkansız olduğu ortaya çıkan isyancı general veya mareşal, her ne derseniz deyin, Hafter'den de mali desteğini geri çektiği yönünde bilgi var. Şimdi bu aynı zamanda Hafter'in yürümekte olan siyasi süreç içinde ve yaklaşmakta olan seçimlerde bir aktör olamayacağının, onunla kimsenin artık bu oyunu oynamayacağının da önemli bir işareti. Ama daha önemlisi, yine aynı iddia Arap basınında Birleşik Arap Emirlikleri bugüne kadar Rus Wagner şirketine vermiş olduğu paraları da kesmiş. Diyormuş ki artık bize ihtiyaç yok. Ayrıca Arap kaynakları her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri Libya'daki Wagner paralı askerlerinin parasını ödese bile bu teşkilatın, Wagner'in Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen talepleri değil, sadece ve sadece Rusya Savunma Bakanlığı'ndan gelen talepleri değerlendirdiğini de bunun da Abu Dhabi'de büyük bir rahatsızlığa yol açtığını ifade ediyorlar. Bunlar güzel gelişmeler ve Türkiye'yi de çok fazla etkilemeyecek gelişmeler. Ama biraz önce Middle East Monitor'de bir haber esasında ortalığı hafif de bulandırmadı değil. Çünkü Middle East Monitor bütün bu gelişmelerden sonra Wagner'in Libya'dan çekilmeme kararı aldığını duyurdu. Şimdi olayın kilitlendiği yere geliyoruz. Çünkü Rus savaş uçakları orada, Wagner 2000 askeriyle orada, Birleşik Arap Emirlikleri geriye çekilmiş olsa bile Rusya'nın Libya'da yakalamış olduğu stratejik üstünlüğü anladığımız kadarıyla tıpkı Suriye'de olduğu gibi terk etmeye niyeti yok.
Ve gelen bilgiler Moskova'nın Birleşmiş Milletler'de devam eden bu süreç çerçevesinde Libya'dan çıkmama kararı aldığını ifade ediyorlar. Birleşmiş Milletler'de ne süreci var? Birleşmiş Milletler Libya'nın Sirte-Cufra hattına ön gözlem heyetini gönderdi. Ateşkes gözlem heyeti ve bu heyet Libya'da çatışmasızlığı garanti altına alacak bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü unsurunun Sirte-Cufra hattına yerleştirilmesini öngören bir çalışma çerçevesinde oradalar. Eğer Birleşmiş Milletler böyle bir karar alır ve öngörülen bir biçimde o eskiden çatışmaların olduğu alana, yani Libya'nın merkezine bir Birleşmiş Milletler Barış Gücü yerleştirilirse hiçbir kimseye ihtiyaç olmayacağı için Wagner grubunun oradan çıkıp gitmesi gerekecek Birleşmiş Milletler kararına göre. Şimdi bu süreçte Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu konuda alınması beklenen kararları veto edip etmemesi önemli. Rusya veto etmez, Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün önünü açarsa bu Libya'daki paralı askerlerini er veya geç çekeceği anlamına gelecek. Hayır, veto ederse işte o zaman Libya'daki gerginlik iki ayrı muhalif grubun, Bingazi ile Trablus'un kendi aralarında yaşadıkları bir gerginliğin çok ötesine, hatta bir Rusya-NATO gerginliğine kadar ulaşabilecek. O zaman ben herkesin suratını görmek isteyeceğim. Özellikle Joe Biden yönetiminin daha ayağının tozuyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde daimi temsilci üzerinden konseye artık Libya'dan Rus ve Türk askerleri çekilmelidir lafını öyle bir yere yazdım ki o gün onun suratını görmem lazım. Arkadaş, Türk Silahlı Kuvvetleri Libya'da, Amerika'ya söylüyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri Libya'da meşru bir anlaşmayla bu orada. Senin Rus askeri dediğin adam Wagner'in paralı askeri.
Gayrimeşru bir güçle işbirliğiyle orada. Sen nasıl bir NATO müttefikinin askerini Allah'ın Rus'unun paralı askeriyle bir tutabilirsin? Yarın Rusya çıkmadığı zaman hepsi buraya gelecekler. Diyecekler ki ne düşünüyorsun? O gün görecekler tabii. Çünkü benim tanıdığım Rusya arkadaşlar bu Libya'dan öyle veya böyle çıkmaz. İnşallah Hafter'i kullanarak bu ülkede yeniden bir oldu bitti savaşı çıkartmazlar. Göreceğiz, bakacağız. Durum hem çok iyi hem de çok kritik. Takip ediyoruz.